Merhaba arkadaşlar, DoğuşHaneTarot kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin anlık enerjilerine ve sizin enerjilerinize bakacağız. Sizler de hazırsanız başlamak istiyorum. Destelerimi daha önceden hazırladım. Tüm abonelerime ve abone olacak gönül dostlarıma gelsin. Bu bir kolektif açılımdır. Birebir uyumlanmaz. Uyumlanmak istiyorsanız eğer danışmanlık alabilirsiniz. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp iletişim hattım açıklamalar kısmında mevcut. Oradan bana ulaşıp randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sizler de hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce Katina destemden <clears throat> aklınızdaki kişinin bir enerjisine bakalım. Bir de sizin enerjinize bakalım arkadaşlar. Destelerimi yavaş yavaş açalım. Evet, ilk önce aklımızdaki kişinin enerjisi arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Ben size göstereceğim zaten arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Göremiyoruz Zübeyde Hanım biz demeyin. Ben kartları göstere göstere devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Burası beni izleyen gönül dostum. Siz efendim enerjiniz. Burası da aklınızdaki kişinin anlık enerjisi. Evet, ilk kartımızla devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Biraz alan açmam gerekiyor kendime masada. İki kart birden geldi.
Evet. Aklımızdaki kişinin enerjisiyle başlıyoruz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi şu anda enerjisi arkadaşlar tilki kartıyla geldi. Bir kurnazlık, bir uyanıklık peşinde düşündüğü şeyler var. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Evet, bir şeyleri düşünüp tedbir amaçlı böyle bir kurnazlık peşinde, bir uyanıklık peşinde düşündüğü şeyler var. Bu enerjide çıktı efendim aklımızdaki kişi. Devam ediyoruz. Evet, güç kartıyla <clears throat> çok affedersiniz arkadaşlar. Açıyoruz kartlarımızı. Aklımızdaki kişinin enerjilerine. Arkadaşlar aklınızdaki kişi güç toplamak istediğinden bahsetti. Şu anda bir güç toplama gerekiyor dedi. Konfor alanında, belki şu andaki alanında arkadaşlar, bakın çok rahat görünüyor belki. Ama orada kimseyle görüşmek istemediği, tek başına kalmak istediği, yalnızlığı tercih ettiği bir durum söz konusu. Güç topluyor ve <clears throat> yeniden güneş gibi doğmak istediğini söyledi. Şu anda aklınızdaki kişinin anlık enerjisi. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Kılıç beşlisiyle devam ediyoruz. Burada demiştik ya bir kurnazlık peşinde bir şeyleri düşünüyor diye arkadaşlar. Evet. Belki de geçmişte yaşanılan dürüst olunmayan durumlar oldu arkadaşlar aklınızdaki kişiyle. Durumunuza göre alın lütfen. Böyle durumlar oldu ve bunları nasıl toparlayacağını düşünüyor. Belki de o güce gelme istemesinin sebebi bu. <clears throat> Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bir yudum su alacağım.
<coughs> Çok pardon arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Evet, bir kurnazlık enerjisiyle geldi bize aklımızdaki kişi arkadaşlar. Dediğim gibi önceden yaşanmış savaşlar olabilir. Daha önce aranızda egosal bir çatışma yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani benim dediğim olacak. Hayır, benim dediğim gibi. Ya da işte birbirinizi suçladığınız bazı durumlar olmuş arkadaşlar aranızda. Bunların nasıl yapacağını, nasıl düzelteceğinin planlarını yapıyor arkadaşlar. Çünkü <coughs> çok pardon arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> bunun planlarını yapıyor. Çünkü aklınızdaki kişi alma verme dengesini sağlayamamış, ikilemlerde kalmış. Belki de sizi hep bir belirsizlik içinde bıraktı. Bakın burada üçüncü kişi gördüğünüz gibi kılıç üçlüsünü de verdi arkadaşlar. Belki de aklınızdaki kişi evlidir. Aklınızdaki kişinin çevresindeki belki baskılar oldu aklınızdaki kişiye. Sizinle alakalı. Lütfen durumunuza göre alın. Çok acılar çekilmiş, hayal kırıklıkları, can yakıcı durumlar söz konusu olmuş. Bu bir dil yarası olabilir. Ya da birbirinizi gerçekten çok acıttığınızdan, acı çektiğinden bahsediyor. Belki de üçüncü kişileri dinleyip gitti. Sizi dinlemedi. Bilmiyorum. Sizin enerjinize de bakacağız biraz sonra arkadaşlar. Evet, üçüncü kişileri kesinlikle araya girmiş arkadaşlar. Evet, bunun kurnazlığını yaşıyor, yapıyor. Bunun kurnazlığı içerisinde arkadaşlar. Yani güce gelmek istiyor. Şu anda yalnız olmak istediğini söyledi. Evet, bir kurnazlık içerisinde olmak olduğundan bahsetti. Güç toplamak istediğinden, bunun içinde yalnız, tek başına olduğundan bahsetti. Güneş gibi doğmak istiyorum. O gücü toplamak istiyorum. Aramızda çok soğuk savaşlar oldu. Üçüncü kişiler oldu. Üçüncü kişileri dahil ettim. Buraları toplamam gerekiyor. O yüzden gücümü toplayıp güce gelmem gerektiğini söyledi aklımızdaki kişi. Hemen sizin enerjilerinizle devam ediyorum. Beni izleyen sevgili gönül dostumun enerjileri. Mida dedi efendim.
Evet. Tam da dişil kartıyla geldi efendim. Bakar mısınız? <laughs> Kolektifte belki de beni izleyen arkadaşların çoğu kadın olabilir arkadaşlar. Dişil enerji çok hakim oldu burada. Zeki ve amacına ulaşana kadar işin peşini bırakmayan biridir. Aşırı kıskançlık söz konusu. Aldatılmış kadını da temsil eder dedi. Evet. Dişil enerjimizin enerjileri bu yönde. Zaten eril enerji de üçüncü kişileri soktuğunu, üçüncü kişileri evet bu enerjiler daha yüksek geldi arkadaşlar. Aldatılmış olabilir bu dişil enerjimizde arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açarak devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> dişil enerjimiz şu anda çok özlemiş. Zamanda o kadar özlemiş, o kadar sevmiş ki dişil enerjimiz. Arkadaşlar, beni izleyen sevgili gönül dostum, zamanda çok şu anda bile çok özlemişsiniz. Bekliyorsunuz, gelmesini istiyorsunuz. Bir yanınız, bakın arkadaşlar, burada küskün bir haliniz de var. Bir yanınız çok aşık, bir yanınız çok özlüyor, çok seviyor. Bir yanınız da <clears throat> küstüm, kırgınım ben ona diyor arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir enerjide çıktı. Enerjiler bu yönde çıktı arkadaşlar. Evet, bir yanımız ne kadar çok sevse de bir yanınız ne kadar kırgın ve ne kadar küskün olduğundan bahsetti. Çünkü efendim çok büyük hayal kırıklıklarına uğramış, çok büyük acılar çekmiş, ne yaptıysa olmamış. Beni izleyen sevgili gönül dostum. Çünkü ben ne yaptıysam olmadı. Evet, çok seviyorum, çok aşığım. Ama ona küskünüm, kırgınım. Çünkü beni hayal kırıklığına uğrattı diyor sevgili beni izleyen gönül dostum.
Dedim ya, yeniden başlamak isteyen enerjiler de var. Ama arkadaşlar bakın o kadar ikilemde kalmış ki beni izleyen sevgili gönül dostum. Mantığıyla duygusu arasında kalmış. Çünkü bir tarafı çok aşık. Bakın gelse ne yapacağını bilemediği ama onun karşısında bir imparator gibi dimdik durmak istediğini söylüyor beni izleyen sevgili gönül dostum. Çünkü ben aynı acıları bir daha yaşamak istemiyorum dedi. <coughs> Çok özür diliyorum arkadaşlar. Evet, bu videoya denk gelen bir videoyu izleyen arkadaşım. Bir tarafı çok aşık. Dediğim gibi kalbiyle mantığı arasında gidip geliyor. Çünkü ben elimden geleni yaptım. Ne gerekiyorsa yaptım ama beni yarım bıraktı. Beni hayal kırıklığına uğrattı. Ben artık dimdik onun karşısında durmak istiyorum. Kesinlikle duygularımı belli etmek istemiyorum diyor beni izleyen arkadaşım. Evet. Rumi'den de bir bakalım, bir destek alalım arkadaşlar. Bu enerjilere. İlk önce aklımızdaki kişiye bir bakalım. Aklımızdaki kişi evet güç toplamak istediğini net söyledi ama beni izleyen arkadaşım kafası karışık, duygularıyla mantığı arasında kalmış. Hemen aklımızdaki kişiye bakalım. Rumi'den bir destek alalım. Bize ne söyleyecek arkadaşlar? Dinarların beşlisi dedi. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi de sizsiz çok yoksun olduğunu söyledi. Evet, sizsiz çok yoksun, çok perişan olduğunu söyledi bize şu anda. Bakın Rumi destemden arkadaşlar yardım aldım. Evet. İmparator kartıyla devam ettik efendim. Evet, çok yoksun, sizsiz ama o da imparator gibi durduğu bir durum var arkadaşlar.
Belki de kurnazlığı var demiştik ya arkadaşlar aklımızdaki kişinin. Çünkü dinarların süvarisiyle devam etti. O gücü toplamak istiyor. Sizsiz yoksun arkadaşlar. Şu anda tek başına dinarların süvarisiyle de gelmek istiyor arkadaşlar. Bakın ne kadar şu anda imparator gibi dursa da o gücünü toplamak istediğinden, çünkü sizsiz yoksun ama size sizin istediğiniz gibi gelmek istediğini söyledi arkadaşlar. Aklımızdaki kişi. Evet, size bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişi net arkadaşlar. Ne istediğini biliyor. Şu anda, tam da şu anda bu anın enerjisiyle. Ama beni izleyen, bu videoya denk gelen arkadaşımın aklı karışık, ikilemleri var. Duygularıyla mantığın arasında kalmış. Bakalım Rumi ne söylüyor? Değneklerin altılısı dedi efendim. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım dedi. Arkadaşlar bakar mısınız? Evet. Burada Rumi bize değneklerin altılısıyla ben güçlüyüm dedi aslında. Şeytan kartıyla devam ediyor. Arkadaşlar çok bazen evet özlediğinden bahsetmişti zaten. Aşık olduğundan da bahsetmişti. Evet çok aşığım, çok seviyorum ama ego savaşları işte arkadaşlar aklımızdaki kişide de çıkmıştı zaten. Gördüğünüz gibi daha önceden yaşanmış olan şeylerden ve kırılmak istemediğinizden de dolayı tabii ki de kendinizi tam olarak veremiyorsunuz. Korumaya çalışıyor olabilirsiniz. Gayet de normal arkadaşlar. Bunu yapmak istemeniz. Devam ediyorum. Evet, aşk seçilmişler için bir gemidir dedi. Değneklerin üçlüsüyle efendim. Arkadaşlar evet çok sevdiğiniz, çok aşık ve çok da kırgın gerçekten olduğumuzu Rumi de söyledi bize arkadaşlar. Ama tabii ki de ne yaşıyorsak boş değil arkadaşlar. Boşuna yaşamıyoruz tabii ki de, öğrenmemiz gereken şeyler var. İrade sizindir efendim. Burada olasılıkları söyledik anı enerjisiyle. Tabii ki de İrade sizindir. Siz ne isterseniz, nasıl isterseniz öyle adım atın sevgili arkadaşlar. Nasıl mutlu olacaksanız tabii ki de. Kolektif açılımdır arkadaşlar. Her birinize uymaz. Eğer uyumlanmak istiyorsanız benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşımdan muhakkak bir danışmanlık alın. Benden almak isterseniz açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim hattından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kolektifin en yüce hayrına olsun efendim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, anda kalın sevgili dostlar. Görüşmek üzere.